Yalvacın hamursızı. İçeriye, içeriye sokmuyorlar, dışarıdan çekiyorum böyle. Yani her zaman mı sokmuyorsunuz?
Evet abla.
He?
Genelde sokmuyoruz yani. Öyle şey yok.
Allah Allah. Yalvacımızın hamursızları. İçeride.
Şöyle çekiver hamursuzları bir.
Ha, çek.
Ben çıkaracağım şimdi.
Çıkaracak mısın?
Hı.
Ekmekleri.
Yok hamursuzları.
Kaç bakayım.
Çek oğlum fırını.
Çekiver şimdi.
Ha, video.
Çek çek çek.
Bayağı çek.
Hı hı. Şöyle o tarafları göster. Hı. Şu hamursuzları çek. Bak.
Çek oğlum şu hamursuzları, ekmekleri.
Şu tahtayı çek şöyle. Heh, şu hamursuzları dikenleri çek.
Hamurları çek.
Ben çevirirken çeksin.
Ha, çıkarsa. Oğlum bak bir. Konuşsan ya annenle.
Daha kızarmadı, kızarmadı.
Şey, yalvacımızın da ekmeği de.
Yalvacın yöresel hamursuzu.
Ha, anneni çek, anneni.
Böyle fırına atılıyor.
Ha, çek oğlum. Ha.
Hiçbir yerde olmayan bir özellik. Yalvacımızın hamursuzu. Çek bunu. Burayı çek. Hamursuzu çek. Hah. Hah, onu çek. Taşta odunla pişiyor.
Ha. Benim kız merak ediyor da oraya gönderiyor.
Ay, tereyağı düşüyordu.
Ha. Ha, tamam çekiyor şimdi. Benim kız yabanda da merak ediyor anne çekiyor.
Senin kız nerede? De bebe. Nerede?
Yasemin.
Nerede nerede?
Bolu'da.
Ha, Bolu'da. Tamam.
Söyle, Bolu'ya selam de.
Bolu'ya selamlar.
Ha.
Siparişlerinizi bekleriz. Kargo yaparız.
Ekmek yaparız de.
Ekmek yaparız. Patatesli ekmek, haşhaşlı ekmek, peynirli ekmek, ıspanak böreği. Daha sayayım mı? Patates böreği. Dur şimdi yazarken çek bir de.
Ama onu
Yazarken çek bir de şunu.
orada da.
Ordu'nun neresinde?
Orası adres var diye vereyim istersen. Verim adres var, onu diye vereyim.
Ordu mu?
Orada. Ha. Buraya çekme.
Benim kız da Ordu'da oturuyordu. Ordu'dan Bolu'ya geldi.
Adresini vereyim ben.
Oğlum anneni çek hamur ederken. Ha.
Çek. Böyle açılıyor. Bunlar önce kocaman bir açılıyor bir gün öncesinden. Sonra yağlanıyor. Ondan sonra dolapta dinlendiriliyor. Sonra böyle yuvarlak.
Açık fırını.
Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Cümleten herkese merhabalar diyorum. Arkadaşlar, size böyle kısa bir video e, çekeyim dedim. E, sevgili dostlarım, bu bizim yöresel Isparta Yalvaç yöremize ait hamursuz, hamursuz. Arkadaşlar, ben bunun videosunu da atacağım. Annem çekmiş, oraya gitmişti annem. Annem çekmiş, bana videosunu getirdi. İnşallah onu atacağım YouTube'a sevgili dostlarım. Arkadaşlar, bu bizim yöresel e, böyle yağlı, bakın şöyle yağlı böyle katmer gibi düşünün. Katmer de olabilir. Böyle bir hamur işimiz var bizim. Çok ünlüdür. Sadece Yalvaç'ta var bu sevgili dostlarım. Kesmeden önce, e, kesmeden önce, dilimlemeden önce size böyle bütünüyle bir çekmek istedim. Böyle arkadaşlar, yöresel e, Isparta Yalvaç yöresinin hamursuzu. E, çok güzel hamur işlerimiz vardır bizim. Bu da onlardan biri sevgili dostlarım. Bakın böyle tel tel ayrılıyor. Yağlıdır bu hamur. Biraz şey olmuş, şekli bozulmuş yolculukta ama olsun. E, bunu bütün herkes yapar köyde. Hatta arkadaşlar, bu bizim yöresel hamursuzumuz. Eskiden e, gelin kıza yapılırmış. kırk bir tane verilirmiş. Damat evine gönderilirmiş. Yani gelin kızın annesi bunu yapıyor. kırk bir tane yapıyor ve damadın evine gidiyor. Herkes yiyor arkadaşlar. İkramlık olarak. Böyle arkadaşlar, bu bizim e, artık kendimizi bildik bileli böyle bir çöreğimiz var yani. E, herhalde bu belki de bir yüzyıllardır vardır yani. Gün, e, günümüze kadar gelmiş arkadaşlar. Adı hamursuz. Ben şöyle sevgili dostlarım bir de onun yanına kısır yaptım. Bir de çay demledim. Biraz önce kısırımı da yaptım arkadaşlar. E, hamursuzumuz da böyle. Çok lezzetli olur. Bunun patatesli hamurunu patates, haşlanmış patatesle yoğururlar. Öyle de olur. Haşkeşlisi de olur. Bu da yağlısı. Üzerinde susam var. Ama arkadaşlar bunun size tadını anlatamam. Bunu tatmanız lazım. Bunu herhalde sipariş de veriliyor. Fırın, o, Yalvaç'taki fırınlar gönderiyorlarmış. Yani eğer bulabilirseniz, e, yani Google'dan girip bulabilirseniz onların mutlaka vardır irtibat telefonları arkadaşlar. Kendi yöremin bu hamursuzunu tanıtmak istedim. Bu benim kendi memleketimin işte hamur işisi. Yani bunu tatmanız lazım. Çok güzel. Benim eşim bile bunu çok seviyor arkadaşlar. Böyle size bunu böyle göstermek istedim, istedim. Çünkü biraz, biraz sonra biz bunu yiyeceğiz çayla. Ee, o yüzden daha önce size bir videosunu hemen çekip atmak istedim.
Böyle arkadaşlar, iş güç devam ediyor. Annemler de Isparta'dan dönünce annem bugün bana bunu getirmiş. Böyle sevgili dostlarım, kısır. Kısır ve yanında da hamursuzla birlikte çay da demledim dediğim gibi. Yiyeceğiz arkadaşlar. Ee, bunun fırın videosunu da atarım inşallah. Böyle sevgili dostlarım, Isparta'nın çok güzel e, ürünleri vardır yani. Isparta'mızın daha gül, e, gül ürünleri de var arkadaşlar. Gül sabunları, gül reçeli, gül yağı, gül suyu. Gül, e, ben bir gün size sevgili dostlarım YouTube'a kanalıma atayım. Gül suyu, gül ürünlerini de çekeyim arkadaşlar. Doğru, daha hiç çekmedim. O ürünlerimi bir gün böyle masaya koyayım. Size onları çekeyim, göstereyim arkadaşlar gül ürünlerini. Ben Isparta'ya gittiğimde almıştım. Böyle sevgili dostlarım, bizim çok güzel ürünlerimiz vardır. Yani Türkiye'mizde her yörenin ürünleri yani çok güzel. Bütün yöremiz, bölgelerdeki, yörelerdeki ürünler çok güzel. Ben hepsini seviyorum. Her yörenin kendine ait, kendine özgü şeyleri var. Ben bütün Türkiye'nin her yerini seviyorum arkadaşlar. Her yörenin ürünlerini ben seviyorum. Bu da benim kendi yöremin işte ürünü. Onu size göstermek istedim. Doğudan batıya ben hepsini seviyorum arkadaşlar. Doğunun ürünlerini de seviyorum ben. Batının ürünlerini de seviyorum. Ben ayırt etmiyorum. Doğuya gitseniz orada da harika şeyler var. Batıya gelseniz batıda da harika şeyler var. Böyle arkadaşlar. İnşallah günün birinde sizlere de bunu tatmak nasip olur. Isparta'dan yolunuz geçerse, Isparta'dan yolunuz geçerse arkadaşlar bir gün Yalvaç'a uğrayın. Orada e, fırınlar var. Hamursuz yapan fırınlar var. Oradan alın arkadaşlar, yiyin. Tadına bakın. Yani bir bakın bakalım beğenecek misiniz? Yani eğer yolunuz geçerse e, bekleriz Yalvaç'a. Bir de bunu da göstereyim dedim. Bakın bu da yöresel bir ürün sevgili dostlarım. Afyon Karahisar sucukları. Afyon Cumhuriyet sucuğu da var. Bu da demir demir ellermiş. Bunları da anne, bunu, bunu da annem almış. Barış çok seviyor diye annem almış arkadaşlar. Arkadaşlar Afyon'un da ben sucuğunu size öveyim biraz. Methedeyim. Gerçekten Afyon'un sucuğu da yemeğe değer. Çok güzel sevgili dostlarım. Hamursuz Afyon'un sucuğu arkadaşlar. Bekleriz arkadaşlar Afyon'a, Isparta'ya, bizim o tarafa, Göller yöresine bekleriz sizleri.
Geziye çıkarsanız sevgili dostlarım Ege'ye doğru mutlaka buralara uğrayın. Afyon'da, Afyon yolu üzerinde her yerde böyle Afyon sucukları satılıyor. Afyon'un da çok güzel ürünleri var sevgili dostlarım. Mutlaka Afyon'un sucuğunu da alıp tatmanızı tavsiye ederim. Biz e, mümkün oldukça oradan geçtiğimiz zaman alıyoruz. Ama ben bu sefer tabii annemler kendileri gittiler. Onlar annem annem almış gelmiş Barış'a. Hediye getirmiş annem Barış yesin diye torununa. Böyle sevgili dostlarım, hamursızımız Isparta Yalvaç yöresi, Afyon'un sucuğu. Böyle sevgili dostlarım. Ha bir de annem tekrar gene Afyon'un, bunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın bu da yöresel bir ürün. Bu da sevgili dostlarım Afyon'un lokumu. Bakın. Afyon'un Türk lokumu yazıyor. Biz Antalya Kalkan'a giderken de almıştık. Arabada yemiştik arkadaşlar. Çok güzel Afyon'un lokumu harikadır. Kaymağı lokumu. Sucuğu çok güzeldir arkadaşlar. Bunlar yöresel ürünler sevgili dostlarım. Yani sadece o yörede bulabileceğiniz yöresel ürünler. Ben yöresel ürünleri çok seviyorum. Size böyle e, gösterebildiğim kadar ileride de böyle mutlaka bir yerlere gezilere gittiğim zaman gösterebildiğim kadar göstereceğim arkadaşlar. Afyon'un lokumu, Afyon'un sucuğu ve Isparta Yalvaç'ın hamursuz'u arkadaşlar. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin sevgili dostlarım. Canınız isteyecek, istettireceğim ama kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar veda ediyorum. Bunu sonradan çektim bu videoyu. Artık ben bunları birbiriyle birleştireceğim videoları. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar söylüyorum, yetmiş altıncı Yemek Vlog'da görüşürüz sevgili dostlarım. Sağlığınıza çok dikkat edin.